Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen hafta sonu da temaslarını sürdürdü. İlk durağı İspir'di. Burada vatandaşlarla bir araya gelen Sekmen ikinci durağı olaraksa Tortum'u seçti. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen hafta sonunu ilçe ziyaretleriyle geçirdi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ilçelere çıkarma yaptı. İlk durağı İspir oldu. İlçe merkezindeki Tuğrulşah Camii çevresinde yürütülen çalışmaları inceledi. Başkan Sekmen Yaylacık Mahallesi'ne misafir oldu. Vatandaşlarla bir araya geldi. Talep ve önerilerini dinledi. Ziyaretine ilişkin açıklamadaysa mahallemizin ihtiyaçlarını yakından gözlemleyerek halkımızın refahını artırmak adına atılacak adımları belirledik. Vatandaşlarımızla olan bu güçlü bağımız bize her zaman hizmet aşkı aşılıyor ve birlikte daha güzel yarınlara yürüme azmimizi pekiştiriyor. Kıymetli vatandaşlarımıza ilgilerinden ötürü teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi. Başkan Mehmet Sekmen'in ikinci durağı ise Tortum oldu. Yapımı tamamlanan Tortum Yöresel Ürünler Çarşısı'nı ziyaret etti. Burada da vatandaşla sohbet eden Başkan Sekmen taleplerini not aldı. Tortum Yöresel Ürünler Çarşısı'na yaptığı ziyaretine ilişkinde vatandaşlarımızın emekle ürettiği ürünlerin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayacak bu alan hem ekonomik kalkınmayı hızlandıracak hem de yöresel değerlerimizin korunmasına vesile olacak ifadelerini kullandı.